Selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgiyle Üretim kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni yavrularımız geldi arkadaşlar. Yeni yavrularımız gayet sağlıklı, gayet güzel arkadaşlar. Maşallah bol bol yavrular çıkmaya devam ediyor. Gün geçtikçe sayıları artıyor. Bu arada yeni kuşlarımız geldi arkadaşlar. Daha önceden size bahsetmiştim Hint bülbülü, kanarya falan gelecek diye. Hint bülbüllerimiz geldi. Şu an bir çift var arkadaşlar. Bir erkek bir dişi. Yuvasını taktık. Maşallah iki balya ip çektiler. Kuşların sesinden biraz dediklerim anlaşılmıyor galiba. Sessiz olur muyuz? Lütfen. Birazcık. Sessizlik. Evet arkadaşlar. Hint bülbülü çiftimiz bu. Aldığımızda bir tane de yavrusu vardı. Onu da gösterelim hemen. O da yem yiyor şu an arkada. Kanaryamız da geldi arkadaşlar. Evet, bakır kanarya bir çift. Bu dişimiz arkadaşlar. Gayet sağlıklı, huzuru, keyfi yerinde. Eksiği yok. Erkek kanaryamızı da göstereyim. Bu da erkek kanaryamız. Yine bakır maskeli. Bu da çok sağlıklı, gayet yerinde, keyfi de yerinde. Saati de yerinde. Bu da yeme düştü hemen. Yemliğe kaçıyor. Bu arada arkadaşlar yeni damızlık kuşlarımız var. Onları da göstereyim size. Şöyle bir netleştirelim. Evet, burada 3 tane erkek damızlığımız var arkadaşlar. Orada 5 tane var şu an ama onun 2 tanesinin eşi var. Kavga yaptıkları için ayırdım arkadaşlar. Yavrularına zarar veriyorlardı. Ama 3 tane boşta erkeğimiz var. Bunlara 3 tane de damızlık dişimiz var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Evet. Burada da 3 tane damızlık dişimiz var. Bunları eşe atacağız. Ama şu an kafesim olmadığı için bir müddet bekliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta inşallah bir dörtlü salma kafes daha gelecek. Bu 3 takımımızı tekrardan eşe atacağız. Bu arada en son attığımız eşler yumurtladılar. Evet. Bir takımımız buydu. Şu an dişimiz içeride. Sanıyorum 2 gün önce 3 yumurtası vardı. Şimdi 4 yumurta olmuştur. Sizinle beraber bakalım. Bakalım yatıyor.
Evet arkadaşlar. 2, 3 tane. O zaman yarın yumurtlama günü. Burada 3 tane var arkadaşlar. Bu çiftimiz şeker. Size bahsetmiştim. Bunun dişisi de hamile arkadaşlar. Zannedersem 2 ya da 3 güne yumurtlayacaktır. Bir yeni eşimiz de buydu. Yeni eşi atmıştık. Biraz utangaç demiştim ama bu aralar çıkmaya başladılar. Çünkü sürekli yuvaya girip çıkıyorlar. Bunun da altında yumurta var arkadaşlar. Bunun da ilk yumurtaları geldi. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an 3 yumurta var. Yarın 4. yumurta gelecek. Tekrar göstereyim. Bakın. Çiftimiz bu şekil. Sarı ve lacivert Fenerbahçeli oldu. Koyu Galatasaraylıyımdır ama yapacak bir şey yok. Bundan güzel anlaştılar. Yeni eşlerimizi de atınca inşallah yeni çiftlerimizi de eşe atınca onlardan da bir 15 güne kadar yumurta bekliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kızgınlar. Yaptığım kızıştırıcı mamalarla bayağı bir kızıştırdım arkadaşlar. O yüzden sürekli eş istiyorlar. Sadece erkekler değil arkadaşlar. Bakın dişiler de çok kızgın. Sürekli birbirlerini kaşıyorlar. Artık erkek mi zannediyorlar ya da kendilerini o şekilde mi hazırlıyorlar? Ona karar veremedik daha. Çözemedik. Ama birbirlerini sürekli kendilerini de kaşıyorlar, birbirlerini de kaşıyorlar. Bunlar da kızışmış şekilde arkadaşlar. İnşallah bir haftaya kadar bunları da eşe atacağız. Son kez yavrularımızı da gösterelim. Maşallah çok güzel yavrularım çıkıyor arkadaşlar. Çok şükür şu ana kadar hiç tüysüz kuyruksuz bir kuş çıkmadı. Bunun da bir şeyi var arkadaşlar. Önlemi var. Tüysüz kuyruksuz çıkmamasının. Bunu da ilerleyen videolarımda size bahsetmiştim, söyleyeceğim, açıklayacağım arkadaşlar. Kesinlikle bir sır olmayacak. Herkes öğrensin, herkes yapsın. Bunu söylememizin sebebi nedir? Herkes öğrensin ya da yapsından dolayı değil de daha çok kuşlar kendileri yaşamı için tüysüz kalıp kanatsız kalıp ömür boyu uçamamazlık, gezememezlik, ne bileyim bir sağlık problemi yaşamasın diye açıklayacağız arkadaşlar.
Bu şekilde kanaryayı da gösterelim. O da yeme geçmiş hemen. O da yemimizi de yiyor. Yaklaşık bir çift daha Hint bülbülü, iki çift daha kanarya gelecek ilerleyen zamanlarda. 2-3 çift sultan papağanımız gelecek arkadaşlar. Üretimhanemizi genişleteceğiz. Daha da büyüteceğiz inşallah. Yeni konularla, farklı yöntemlerle farklı şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Bu denediğimiz şeyleri de sizinle paylaşacağız. Sizden bir şey saklamayacağız. Videoma son vermeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, bana destek çıkmanızı istiyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Saygıyla selamlar ediyorum. Her zaman dediğim gibi sevgiyle üretim kuşlarınız ve sizin için her zaman en iyisini diler. Görüşmek üzere arkadaşlar.